Batum, Batı Gürcistan'da Acara bölgesinde Transkafkasya Demiryolu'nun ve Bakü petrol boru hattının son bulduğu önemli liman ve ticaret merkezidir. Türkiye sınırına yirmi kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Batum tarihi kaynaklarına göre yabancı gezginler antik çağda şehri Batusi diye adlandırıyorlardı. Batusi çok derin anlamına gelmektedir. Batum parlak deniz kıyıları ve büyüleyici çevresiyle güzeller güzeli Karadeniz şehridir. Batum'da Tunç çağında yerleşim olduğu bilinmektedir. Burada antik çağda da halkın komşu ve uzak ülkelerle ticari ilişkileri olup hayat dolu bir yaşam vardı. Batum'un köklü bir tarihi olup hafif ve dinamik mimarisi, güneşli kıyıları, bulvarı, Batum Botanik Bahçesi, çok lezzetli Acara mutfağı ve sayısız eğlence yeri, kültürel ve dinlenme yerleri sayısız misafirleriyle bu şehri eşsiz kılmaktadır. Günümüz itibarıyla Batum'da inşaat patlaması vardır diyebiliriz. Gelecek kuşaklarında görebilmesi için şehrin tarihi yerlerine dokunmadan eski bölgeler yıkılıp yerine yeni bölgeler inşa edilmektedir. Şehirde Dünya Mirası Vepkhistqaosani Kaplan Postlu adlı eserin yazarı, dünyaca tanınmış Şota Rustaveli'nin adını taşıyan Şota Rustaveli Devlet Üniversitesi bulunmakta olup, Türkiye'deki üniversite ve öğrencilerle karşılıklı yakın ilişkileri bulunmaktadır. iki bin on dokuz yılında Batum'da İstanbul Şota Rustaveli Kültür Merkezi, Batum Devlet Üniversitesi, Batum Müzik ve Sanat Merkezi ve Gürcistan Acara İşçi Organizasyonu'nun organizesiyle Türkiye Cumhuriyeti Batum Konsolosluğu'nda desteğiyle Türkiye'den ve değişik ülkelerden kalabalık heyetlerinde katıldığı birinci Uluslararası Vepkhistqaosani Kaplan Postu Festivali gerçekleştirildi. doksan üç muhacirleri olarak adlandırılan bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye göç eden Gürcüler Batum ve çevresinden, genel olarak ise Acara bölgesinden göç etmişlerdir. Zurab Gorgiladze, Pridon Halvaşi gibi Batumlu şairlerin şiirleri Türkiye'li Gürcüler tarafından sıkça okunmakta olup Batumlu yazarların kitapları Türkçe'ye çevrilerek bir asır birbirinden kopartılmış bu iki toplumun birbirlerini daha yakından tanımalarına katkı sunulmaktadır. Batum, Karadeniz'in doğu kıyısında bulunmaktadır. Batum'dan Karadeniz, dolayısıyla Kafkasya'nın karlı sıra dağları muhteşem gözükmektedir. Batum'da yeryüzünün Japonya, Çin, Avustralya, Altay Dağları, Himalayalar, Kanarya Adaları, Kuzey ve Güney Amerika ve değişik ülkelerden bitki türleri bulunmaktadır.
Batum'la ilgili ilk bilgiler milattan önce dördüncü yüzyılda Yunan filozof Aristoteles'in eserlerinde gözükmektedir. O, Karadeniz kenarında Kolheti'de bulunan bu şehri Batusi diye adlandırmıştır. Batusi Yunanca bir kelime olup derin anlamına gelmektedir. Gerçekten de Batum Karadeniz'de Sivastopol'dan sonra hepsinden derin ve maharetli petrol alanı limanı bulunmaktadır. Burada milattan önce yirmi dokuz yetmiş dokuz yıllarında otuz yedi ciltli Doğa Tarihi adlı eserin yazarı doğa tarihçisi Plinius yaşıyordu. Plinius kendisine ait dördüncü kitabında Pazisu Irmağı'nın Moshi dağlarından gelip Trabzon ve Lazistan yakınlarına döküldüğünü ifade ediyor. Efsaneye göre bin iki yüz elli yılında bizim milattan önce birinci İazon Kohomaldi Karadeniz'i elli Argonot ile birlikte yüzdü. O zamana kadar Karadeniz yani Pontus Denizi'nde yalnızca ağaçtan yapılmış sallarla kayıkçılık yapılıyordu. Batum'da Çoruh Irmağı çevresinde yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda milattan önce ikinci on yıllardan insanlar yaşıyordu ve komşu halklarla ticari ilişkileri vardı. Eski Batum'un merkezinde Kraliçe Tamara'nın zamanında bulunan Tamar Kalesi diye adlandırılan Koroli Suyu Vadisi'nde ekonomi ve kültür merkezi olarak sayılıyordu. Burada milattan önce ikinci yüzyılda İmparator Adrian zamanında Batum'da Romalıların garnizonu bulunuyordu. beşinci yüzyılda Gürcistan Kralı Vakhtang Gorgasal o krallığı topraklarına kattı. altı, yedinci, sekizinci yüzyıllarda Batum'u Evrisi ve Abhazya yöneticileri yönetiyorlardı. Feodal çağda Batum Kalesi etrafında köy tipi yerleşim vardı. Gürcü halkının birleştirilmesi ve Birleşik Gürcistan Krallığı'nın düzene gitmesinden sonra Batum ve tüm Acara, Klarceti sınırları içerisinde Eristavi yönetimindeydi. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Batum il statüsüne kavuştu. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Batum bir Avrupa şehri görünümüne bürünüp kendi kendini yönetmeyi ve şehrin gelirlerini doğru hedefler doğrultusunda kullanmaya başladı. on dokuzuncu yüzyılın sonunda Batum şehri Hazar ve Karadeniz'i birleştiren Transkafkasya Demiryolu'nun son noktasıydı. Güzel bir körfezi bulunup Bakü Limanı yardımıyla tüm Transkafkasya'nın çevresinde ana izin veren limanı olarak bulunuyordu.
bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Batum'da beş bin yüz doksan Gürcü yaşıyordu. Gürcülerle birlikte değişik yirmi üç farklı ulustan halklar yaşıyordu. Batum Gümrüğü bin sekiz yüz seksen yedi yılında kuruldu, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yıkıldı. Batum Deniz Feneri bin dokuz yüz altmış beş yılında yapıldı, bin sekiz yüz seksen üç yılında dönüştürüldü. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Batum'da sadece on otel vardı. Bunların arasında dört tanesi birinci sınıf yani beş yıldızlı otel olup o zamanlarda beş yıldızlı otel vardı. Yıl içerisinde bu dört otelin müşterileri beş bin beş yüz kişi, kalan otelin ise dört bin beş yüz müşterisi bulunmaktaydı. Petrol ürünlerini depolamak için üç milyon iki yüz yetmiş altı bin kilogramlık özel demir rezervleri bulunmaktaydı. Petrol ürünleri Bakü'de vagonlarla, kazanlarla veya varillerle geliyordu. Pazara gönderilecek bu petrol ürünlerinin yanında Almanya, Fransa, İngiltere ve İtalya gibi Avrupa ülkelerine ve Rusya'ya aynı gemilerle Batum'da yük gönderiliyordu. Petra Kalesi. Petra Kalesi, Lazik Krallığı'nın en önemli anıtıdır. Petra adı Yunanca'dan tercüme edildiğinde kaya, taş anlamına gelmektedir. Bu kale, Kobuleti'nden dokuz kilometre uzaklıkta olup Gürcistan'ın önemli mimari, arkeolojik ve tarihi bir anıtıdır. Bu sadece bir kale değil, aynı zamanda bir şehirdir. Kalede bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri arkeolojik çalışmalar yapılmaktadır. Son iki yılda yapılan arkeolojik kazılar sonucunda saray ve birkaç tapınak kalıntısına rastlanmıştır. Burası Bizanslıların gelişinden önce milattan önce iki üç yüzyıllarda yerel antik çağın kentsel bir yerleşim yeriydi. Petra Kalesi Orta Çağ'dan beri Kaci Kalesi olarak anılmıştır. Vakhuşti Batomişvili'nin eserlerinde o Kaceti Kalesi olarak geçmektedir. Venedik elçisi Ambrosio Kotari'nin verdiği bilgiye göre on beşinci yüzyılın yetmişli yıllarında burada çarpık bir biçimde Kaltikhe Kaçeti Kalesi adını verdiği küçük bir kasaba olduğu belirtilmektedir. Gürcü toplumu için bu, Kaceti Kalesi ve Şota Rustaveli'nin Kaplan Postu ve Pristrausani Kalesi aynı şeydir. Batum'un güneyinde on iki kilometre uzakta Çoruh Nehri'nin sol kıyısında birinci yüzyıldan kalma bir Gonio Apsaros Kalesi bulunmaktadır. Bu kalenin toplam alanı dört nokta yetmiş beş hektardır. Kale Yunan-Roma kaynaklarında Apsaros olarak bilinmektedir. Gonio Kalesi on ikinci yüzyıldan sonrasına ait bir isimdir.
İkinci yüzyılda beş Romalı topluluk yani bin iki yüz bin beş yüz kişi vardı. Burada bir tiyatro ve hipodrom bulunmaktaydı. Gürcistan'daki en eski yerleşim yerlerinden biri bu kalenin etrafına kurulmuştur. Gonio, Apsaros Kalesi'nin eşsiz bir stratejik önemi vardı. Güneybatı, Gürcistan ve bölgelerini Karadeniz kıyısına bağlayan Çoruh ve Açkariskali vadilerinin girişlerini koruyordu. Halk söylentilerine göre Çoruh Nehri'nin sol kolu kalenin yanında akıyor ve yakınlarındaki denize karışıyordu. Anlatıya göre nehir aynı zamanda denizcilik için de önemli olup buradan halk teknelerle Artvin'e taşınıyordu. Zamanla bu Çoruh'un akışı kapanıp bir göle dönüşmüştür. Bugün Gonio Gölü olarak bilinen göl böyle doğdu. Gonio Müze Rezervi bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. Gonio, Apsaros Kalesi ve çevresinde yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Helenistik çağa ait malzemenin bulunması dikkat çekicidir. Toplumsal amaçlı yapılar, fiziksel malzemeler, seramik, tunç, gümüş, altın, birinci madeni paralar keşfedildi. Özellikle eşsiz mücevher örneklerinden oluşan ve şu anda Acara Devlet Müzesi'nde saklanan Gonio Hazinesi dikkat çekicidir. Günümüzde Gonio Kalesi ar- arasın, arazisinde arkeolojik kazılarda bulunan eserlerin sergilendiği bir müze bulunmaktadır. Mtiriala Milli Parkı, Küçük Kafkasya'nın en batı kesiminde yani Acara, İmereti sırtında, Kobuleti, Çakvi sırtında yer almaktadır. Kale on altı bin hektarlık bir alana yayılmıştır ve iyi korunmuş orman ve maki ekosistemlerini içerir. Parkın özellikle sıkı bir koruma alanı, benzersiz ağaç bitkilerle kaplı, Kolhi ormanıyla kaplı bir alanı içerir.